Basına ve kamuoyuna Fehmi Tosun ve Hüseyin Aydemir'in akıbeti açıklansın, kaybedenler yargılansın. Türkiye'de yüzlerce insan gözaltında kaybedilmesine rağmen bu insanlığa karşı suç yönetenler tarafından yok sayılmaya devam ediliyor. Zorla kaybetme suçunda sistematikleştirilen cezasızlık uygulaması sonucu kayıplarımıza ve adalete ulaşamıyoruz. Kayıp yakınlarının sevdiklerimizin biz öldükten sonra bulunmasını istemiyoruz haykırışı ise dokuz yüz on altı haftadır karşılık bulmuyor. Devletin kayıpları bulmama ve sorumluları cezalandırmama geleneği yüzünden bir babamız daha son nefesini evladının adıyla verdi. dokuz yüz on altıncı haftamızda geçtiğimiz günlerde yirmi yedi yıllık arayışını bize miras bırakarak aramızdan ayrılan Selahattin Aydemir'in bıraktığı yerden Hüseyin Aydemir ve Fehmi Tosun'u unutmadık diyerek kamuoyu karşısındayız. otuz beş yaşındaki beş çocuk babası Fehmi Tosun ve otuz dört yaşındaki altı çocuk babası Hüseyin Aydemir Liceliydiler. Yaşadıkları ağır baskılar nedeniyle Lice'yi terk ederek aileleriyle birlikte İstanbul'a taşınmak zorunda kaldılar. on dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan beş sabahı Fehmi Tosun ve arkadaşı Hüseyin Aydemir birlikte kahvaltı ettikten sonra Tosun ailesinin Avcılar'daki evinden çıktılar. Fehmi Tosun akşam saatlerinde silahlı ve telsizli sivil polisler tarafından otuz dört U D beş yüz doksan yedi plakalı beyaz Toros bir araçla evinin önüne getirildi. Kendisini gören eşi ve çocuklarına gözaltına alındım, beni öldürecekler diye bağırdı. Onlar Fehmi'nin yanına koşunca zorla araca bindirilerek evinin önünden götürüldü. Olaya çevredeki komşuları da tanık oldu. Hemen Avcılar Karakolu'na giden Hanım Tosun olanları anlattı, aracın plakasını verdi ve duruma müdahale edilmesini istedi. Plakayı kontrol eden ve telefonla görüşmeler yapan görevliler, bizim yapacağımız bir şey yok dedi. Hüseyin Aydemir'in İstanbul Aksaray'da sivil polisler tarafından gözaltına alındığını öğrenen Aydemir ailesi de tüm yasal yollara başvurdu. Her yerde oğullarını arayan aile, Hüseyin'in polisler tarafından Ankara'ya götürüldüğü, Ankara Emniyetindeyken de askeri yetkililerce teslim alındığı bilgisine ulaştı. Tosun ve Aydemir aileleri tüm yasal yollara başvurdu ancak Fehmi Tosun ve Hüseyin Aydemir'in gözaltına alındığı devletin bütün kademelerince inkar edildi. İç hukuktan sonuç alınamayınca dava Hanım Tosun tarafından A İ Him'e taşındı. iki bin üç yılında sonuçlanan davada hükümet A İ Him'e verdiği savunmada, hükümetimiz Fehmi Tosun'un kaybolması olayının meydana gelmesinden dolayı üzgündür. Bir kimsenin kaybolması olayı hakkındaki soruşturmanın eksik yapılmasının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci maddesinin ihlalini oluşturduğu kabul edilmektedir dedi ve yaşam, yaşam hakkı ihlallerinde gerekli tüm önlemleri alıp etkili soruşturmaların yürütülmesini zorunlu kılan talimatları vermeyi taahhüt etti.
Zaman aşımı nedeniyle takipsizlik kararı verilen Fehmi Tosun dosyası İ H D avukatı Eren Keskin tarafından Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. Hükümetin taahhüdüne rağmen cezasızlık geleneğini bozmayan Anayasa Mahkemesi de zaman aşımı gerekçesiyle dosyayı kapattı. Aile Fehmi Tosun'un götürüldüğü aracın araştırılması ve tanıkların dinlenerek yeniden soruşturma yapılması talebiyle otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. Fehmi Tosun'un gözaltında kaybedildiğini uluslararası mahkeme önünde kabul eden A K P hükümetini verdiği taahhüdü yerine getirmeye ve bir an önce gerekli adımları atmaya çağırıyoruz. Gözaltında kaybedilişlerin yirmi yedinci yılında adli mercileri Fehmi Tosun ve Hüseyin Aydemir'in gözaltında kaybedilmesiyle işlenen suça ortak olmaktan vazgeçerek etkin soruşturma ve kovuşturmaya, kovuşturma faaliyeti yürütmeye çağırıyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin Fehmi Tosun ve Hüseyin Aydemir için tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, iki yüz on yedi, iki yüz on yedi haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyonu.
Evet, keşke böyle kapalı bir yerde açıklamamız olmasaydı. Galatasaray Meydanı'nda biz isterdik ama maalesef yedi yüzüncü haftadan beri internet üzerinde veya da İnsan Hakları Derneği'nden açıklama yapmak zorunda kalıyoruz. İstersen içeride açıklamamızı yapalım, istersen e, internet üzerinde yaparım, yaparız. E, bizim için önemli olan dünyaya ve basına sesimizi duyurmaktı. E, bu devlet yetkililere sesleniyoruz. Bir an önce bize Galatasaray açın. Biz Galatasaray meydanında tekrar açıklamamızı orada yaparız. yaparız. Ama e, bu sizin ayıbınızdır. Bize Galatasaray meydanını kapatmak e, bizim ağzımızı ka- kapatmak değil. Bizim vicdanımızı, bizim e, içimizi kapatmayacaksın. Bunu söylüyorum. E, ne olursa olsun e, bizim kayıplarımızı aramaktan asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Biz kayıplarımızı bir tane kayıp kalana kadar aramaya devam edeceğiz ve devletin e, Ciddiyete davet ediyoruz. Bir kayıp kalana kadar, bize hasap devlet verene kadar e, biz aramaktan asla ve asla vazgeçmiyoruz. Gerçekten az önce zaten konuşacak hiçbir şey yok şu an. Ee, az önce arkadaşım okudu basından. Ee, biz Hacı Selahaddin amcayı diyoruz. Selahaddin amcanın gerçekten ağzını sonuna kadar ağzından çıkan kelime Hüseyin diye seslendi. Hüseyin nerede? Ee, amca sen rahat yat. Senin bıraktığı mücadeleyi biz devam edeceğiz. Bizden e, geçerse de çocuklarımız, torunlarımız onların hesabını soracaklar. Sen rahat uyu, sen yeterince Hüseyin'in çocuklarına da baktık. Hüseyin'e söz vermiştiz. Hüseyin çocuklarına da baktın. Ee, Hüseyin çocuklarını sen büyütün. Herkes bunu biliyor. Hüseyin'i aradın. Herkes bunu biliyorlar. Senin bıraktığın mirasın e, yerde kalmayacak. Biz de kayıplarımızı aramaktan ve hesap sormaktan asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Bütün kayıplarımızı bütün kayıplarımızı hiçbir zaman unutmuyoruz. Onların sıradan kayıp olmadığını da dünya da biliyor. Onun için de devlet bizi e, ağzımızı kapatmaya, meydanımızı kapatmaya çalışıyor. Onlar ne kadar kapatırsa kapatsın, biz kayıplarımızın bıraktığı mücadeleyi, kayıplarımız, kayıplarımızın siyasi kimliğine biz sahip çıkacağız. Ee, ve onların da mirasına da sahip çıkıyoruz. Çünkü kayıplarımız da sıradan bir kayıp değil. Ne Hüseyin sıradan bir kayıptır, ne Fehmi sıradan bir kayıptır. Hiçbir kayıp da sıradan bir kayıp değildir. Çünkü onların siyasi bir kimliği vardır. Siyaset yapmak herkesin hakkıdır. Ee, istersen örgüte üye ola, herhangi bir örgüt üyesi de olabilir ama hiç kimsenin yargısız infaza hak etmemiş ve bu ülke maalesef yargısız infazın ülkesi oldu. Sokaklarda insanları infaz ediyordu. Şu anda cezaevinde her gün cezaevlerden cenazeler çıkıyor. O da bir infazdır. Ee, biz cezaevleri içinde, bu hasta tutsaklar içinde biz gerçekten üzgünüz. Ama e, bütün hasta tutsaklar içinde e, bir an önce bıraksın, bari son nefesini ailesinin yanında bıraksınlar. E, kayıplar için de biz mücadelemizi devam edeceğiz. E, Galatasaray için de e, bir an önce e, bize açsın. Galatasaray'da fotoğrafları bir kaldıralım. Orada çünkü devletin ayıbı orada herkes görüyor, onun için Galatasaray kapatıyorlar. E, biz e, kayıpların Aramaktan asla vazgeçmeyeceğiz.
Gözaltında kaybetme dosyalarında maalesef yazılı hukuk suçun üstünü örtmek üzere bir kılıf olarak kullanılıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti maalesef ki Birleşmiş Milletler zorla kaybetmelere karşı sözleşmeyi imzalamadığı için zorla kaybedilen insanlarımızın dosyalarında cinayet suçuna ilişkin zaman aşımı, yani yirmi yıl uygulanıyor. yirmi yılda hiçbir delil toplanmadan bütün dosyalar zaman aşımından düşürülüyor. Fehmi Tosun dosyası da aslında bunlardan biri ama biraz farkı var. Çünkü Fehmi Tosun dosyasında aile delilleri en başından beri sunmuş savcılığa. Bir kere her şeyden önce en önemlisi Fehmi Tosun'un kaçırıldığı aracın plakası bizim elimizde. Ve en başından itibaren bu plakanın kime ait olduğunun tespitiyle biz uğraştık. En sonunda e, biz e, Trafik Şube Müdürlüğü'ne en son yazdığımız yazıda bu aracın kime ait olduğunu sorduğumuzda bize dediler ki bu özel hayatın gizliliğine girer. E, yani bir insanın e, kaybedilmesine karşı bir başkasının, yani aslında devletin e, özel hayatı tırnak içinde bize sunuldu. Vazgeçmedik, sürekli bu yazıları yazmaya devam ettik ve sonunda Trafik Şube Müdürlüğü bize dedi ki artık Noterler Birliği bu konuda yetkili, Noterler Birliği'ne yazın. Noterler Birliği'ne yazı yazdık. Fehmi Tosun'un e, içerisine konularak kaçırıldığı aracın plakasının kime ait olduğunu sorduk ve Noterler Birliği bize aslında bizim için çok önemli bir cevap verdi. Dedi ki ben bunu özel hayat nedeniyle veremem, bunu ancak savcılık ve mahkemeler sorabilir. Biz de bunu biliyoruz zaten en başından beri. İşte şimdi bu gerekçeyle Ceza Muhakemeleri Kanunu'na göre yeni bir delilin ortaya çıkmış olmasının değerlendirilmesi talebiyle yeniden Küçükçekmece Savcılığına başvurduk. Aslında çok basit bir şey savcılığın yapacağı şey, e, söz konusu olay tarihinde bu aracın ve bu plakanın kime ait olduğunu sormak. Bu kadar basit. Ama aylar geçmesine rağmen biz hala bir sonuç alamadık. E, deliller var olmasına rağmen bu delillerin değerlendirilmemiş olması, zorla kaybetme olaylarında hukukun bir kılıf olarak kullanılması, bunun bir sistematik olması, sadece gözaltına alan polislerin değil, soruşturmayan savcıların, e, dava açılsa bile e, karar vermeyen mahkemelerin, hakimlerin, bunların hepsinin bir sistematik olduğu, yani bunun çok açıkça bir devlet suçu olduğu, hukukun araç olarak kullanılan bir devlet suçu olduğu çok açık, net ortada. E, Fehmi Tosun dosyası tabii ki tek değil, bütün dosyalarda benzer kararlar veriliyor ama bizler insan hakları savunucuları olarak e, yine de yazılı hukuku ve uluslararası hukuku kullanmaya devam edeceğiz.